Herkese selamlar. Bu videomuzda Excalibur'un yeni geliştirmiş olduğu G780 oyuncu laptopun incelemesiyle karşınızdayız. Evet dostlarım, bugün piyasaya yeni çıkan Excalibur tarafından geliştirilen G780 oyuncu laptop modelinin incelemesini birlikte gerçekleştireceğiz. Öyle haldır huldur değil, yerli yerinde ve cihazı tek tek test edeceğiz. Ben hazırım, siz de hazırsanız hızlı bir şekilde başlayalım. İlk izlenim olarak ürünün kutusu oldukça şık. Üzerinde Excalibur detayı ve 144 Hz olduğunu anlatan, ortasında da ürünün kendisini gördüğümüz kutu ile birlikte geliyor. Ürünü açtığımızda ise içerisinden garanti belgesi, kullanma kılavuzu, power kablosu, güç adaptörü ve cihazın kendisi çıkıyor. Şimdi sizi Excalibur G780 ile birlikte biraz baş başa bırakacağım. Ben susuyorum, bir tasarımı izleyin. O ilk hissiyatı bir görün bakalım. Cihazın arka paneli metal, kavisli, sağ ve sol taraflarda ince çizgiler ve ortasında Excalibur logosu ile birlikte geliyor. Klasik olarak her zaman yaptığım testimi yaptım. Parmak izi tutuyor mu diye şöyle bir bakayım dedim. Evet, dış kasa parmak izi bırakıyor arkadaşlar. Ancak temizlemesi ve kurulaması gayet kolay oluyor. Mat bir renge sahip olduğundan dolayı parmak izleri çok fazla göze çarpmıyor. Cihazın içerisinde bize gelen modelde RTX 2060 ekran kartı ve Intel i7 10750H işlemcisi bulunuyor. Fakat bu cihazı da normal masaüstü bilgisayarlar gibi toplayabiliyorsunuz. Özelleştirebiliyorsunuz. Peki bu nasıl oluyor, onu anlatayım. Herkes farkında ve herkesin bütçesi bir değil. Özellikle dolar kuru sürekli artmaya devam ediyor biliyorsunuz. O yüzden mesela bize gelen modelde 64 GB RAM var, RTX 2060 ekran kartı var, i7 işlemci var. Bunun bütçesi tabii ki diğerlerinden farklı olur. Daha yüksek olacaktır. Ama sizin bütçeniz yoksa mesela benim yaptığım gibi 64 GB RAM yerine 16 GB RAM seçebilirsiniz. 4 TB M.2 SSD yerine 480 GB SATA SSD seçebilirsiniz. Ben çok fazla grafik işleriyle uğraşmıyorum. Ağır oyunlar oynamayacağım. Onun yerine GTX 1660 seçebilirsiniz mesela. Tercih sebebidir. Bunları tek tek böyle özelleştirebilmeniz mümkün arkadaşlar. Aynı zamanda siz bu özelleştirmeleri yaptıktan sonra laptop modelinizi oluşturmuş oluyorsunuz ve fiyatı da aşağı çekmiş oluyorsunuz. Artık masaüstü gibi laptoplarında tek tek böyle parçaların toplanabiliyor olması gayet avantajlı oluyor. Ürünün tasarımıyla devam ederken touchpad kısmına baktığımızda ise şimdiye kadar alıştığımız modellere benzer olduğunu görüyoruz. Tek fiziksel olarak tasarlanmış ve ürünün orta kısmına konuşlandırılmış. Geldik tuşlara. Tuş tasarımı gayet iyi. Low profil ve ciklet tarzı sessiz tuşlar bulunuyor. Basarken bile tuşların ne kadar hassas olduğunu, tıkladığını bile fark etmeden basmış oluyorsunuz. Aslında benim en sevdiğim tuş tasarımı diyebilirim. Ben çok fazla mekanik klavye kullanamıyorum sesten dolayı. O yüzden laptoplarda bu tuşların olması bence avantaj. Benim gördüğüm, yani sizi bilmiyorum ama bence avantaj. Özellikle WASD tuşlarına da biraz gaming havası katmak istemişler. Diğer tuşlara göre beyaz çerçevelere sahip, biraz daha belirginleştirilmiş. Belki dikkatinizi çekebilir. Tuşlarda RGB aydınlatmalar da mevcut. Yazılım üzerinden de tek tek bu aydınlatmaları kontrol edebildiğiniz gibi arayüzde 6 farklı renk modu bulunuyor. Ancak aydınlatmalar gündüz ışıkta çok fazla gözünüze vurmuyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Ayrıca klavyenin hemen üstünde ise Excalibur logosunun izlerini taşıyan üçgen bir power tuşu bulunuyor. Power tuşuna bastığınız andan itibaren tabii ki cihazı çalıştırıyorsunuz. Bence bu tasarım cihaza gayet şık bir hava katmış. Excalibur G780'de 1920x1080, Full HD, 144 Hz, 17 inç ve LED ekran mevcut. Dikkat edin, 17 inç, 15 inç değil. Parlaklık ise 300 nit olarak belirlenmiş. Bu durum oyuncu serisi için gayet yeterlidir. 300 nitin altına düştüğü zaman parlaklıklarımız biraz daha kısık oluyor. O yüzden laptoplarda biraz daha sıkıntı çekilebiliyor. Bu tarafı +1 olarak yazabiliriz. Çerçeve kalınlık oranımız ise 8 mm. Az önce sizlere RGB aydınlatmaların yazılım arayüzünden değiştirebildiğini söylemiştim. Excalibur Control Center uygulamasında sadece renkleri kontrol etmiyorsunuz, cihazın performans ayarlarında müdahale edebiliyorsunuz. Mesela oyun oynarken gaming modunu alabilir, anlık değerleri kontrol edebilir, sıcaklıklara da göz atabilirsiniz. Ayrıca isterseniz de klavyenize oyunlar için özel makro atamaları da buradan yapabiliyorsunuz. Sıra portlarda. Portlar önemli. Size göre sol tarafta yukarıdan aşağıya doğru power girişi, 2 adet USB 3.0, 1 adet kulaklık girişi yer alırken sağ tarafta aşağıdan yukarıya doğru SD kart girişi, Type-C girişi, mini DisplayPort, USB 3.0, HDMI, LAN portu ve kilidimiz bulunuyor. Port olarak cihazın bayağı zenginleştirdiğini söylemekte fayda var. Cihazın arka paneli sökmezsek olur mu? Bence olmaz. Bir laptop inceleyeceksek içerisinde ne olduğunu görmemiz lazım. Excalibur G780'in arka paneli düz sert plastikten oluşurken üst kısımda hava çıkış kanalları bırakılmış. Ben de merak ettiğimden dolayı tek tek arka paneldeki vidaları sökerek arka kapağı kaldırdım. Toplamda 10 adet vidayı çıkarttıktan sonra panelle baş başayız. İlk olarak gözümü RAM yuvalarına diktim. Yükseltilebilir slotların olması çok iyidir bakın. İlerleyen dönemlerde ihtiyaç duyarsanız aynı RAM modülünden alarak buraya takabiliyorsunuz. Bana zaten 64 GB gelmişti biliyorsunuz. Sizde 8 olduğunu varsaydım. Bir 8 daha alıp bu slota takıp 16 GB yapmanız mümkün. Yine bana gelen modelde 32 artı 32 olarak yani 64 GB Dual Channel RAM kullanılmış. Bu ihtiyaca göre değişir. RAM'e ne kadar ihtiyaç duyarsınız bilmiyorum ama günümüz oyunları için şu anda 16 GB yeterlidir. Ama render yapacaksınız arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka RAM kapasitesi çok önemli. Hemen yanında ise M.2 SSD portu dikkatimizi çekiyor. Yine Kingston markasına ait KC2000 olduğunu görüyoruz. Hemen altında ise SATA disk girişimiz yer alıyor. SATA bölümünde boş olduğunu fark etmişsinizdir. İlerleyen dönemlerde yine buraya bir SSD alıp veya hard disk alıp takabilirsiniz. Diğer tarafta da en üst kısım soğutma bloğuna ayrılmış. Çift fanlı tasarım hem GPU'ya hem de CPU'ya temas edecek şekilde ilerliyor. Bakalım oyun performansında sıcaklıklar ne alemde olacak? Bunları yakından şimdi göreceğiz. Değerli dostlarım, ilk oyunumuz cs go. Hemen şöyle bir ayarlarımı sizlere göstereyim abi. Bir dakika vurmayın reisler. 1920x1080'deyiz ve en yüksek ayarlarda şu anda CSGO'yu oynayacağız arkadaşlar. Gelelim. Sol taraftan lütfen değerlerimi takip etmeyi ihmal etmeyin. Ben bu arada CS'yim. Anlık olarak almış olduğum FPS'lerim 294'ten 315'lere kadar geldi. Bakalım maksimum kaçı göreceğiz. Gelen giden var mı? Yok. Ekran kartı sıcaklığım 70 derecede. İşlemci sıcaklığım 93-92 derece seviyesinde ilerliyor. Oy güzel vurduk. Güle güle. Gelin abi. Oy. Benim içim acıdı. Gel buraya gel. Salak salak millet ateş edip durma. Güle güle. Güzel vurdum. Güle güle. Var mı arttırmak isteyen? Oy burası karışık. Çarşı karışık baba. Ah. Güle güle. AFK. Şurada bir daha vardı, öldü. Oh, oh my goodness. Öyle diyorlar ya yurt dışında. Sıradaki oyunumuzda Crysis'in yeni oyunu biliyorsunuz. Remastered geldi ve biz de temin ettik. Şu anda performansına birlikte bakacağız. Hemen şöyle bir ayarımıza gelelim. Crysis gibi ağır bir oyunda da nasıl bir performans alacağız bakalım, gelişmiş. Orta ayarlarda oynuyoruz arkadaşlar. Grafiklerimiz ortada. 1920x1080 144 Hz'de oynuyoruz. Bilginiz olsun. Yani en yüksek ayarlarda tabii ki Can It Run Crysis bölümü biraz sıkıntılı. Yüksekte de oynayabiliyorsunuz ama yüksekte 70 FPS, 65 FPS falan alıyor. Ben burada orta ayarlarda oynayacağım. Crysis gibi bir oyunu. Şimdi abi neredeyiz? Sinyal bozucu bulmamız lazım. Şurada abi sinyal bozucu. Hemen sinyalini bozalım bunun. Aha. Nereden ateş etti o? Nereden bozuyoruz abi bunu? Evet. İniş bölgesine doğru ilerliyoruz. Gidelim abi. Şöyle bir değerlerime göz attığımda şu anda ekran kartı sıcaklığım 66 derece, CPU sıcaklığım 86 derece seviyesinde ilerliyor arkadaşlar. Araca binelim. Ama grafikler güzel olmuş ya. Grafikleri ben beğendim yani şahsen. Bu millet boşuna şey demiyor. Can it run Crysis demiyor boşu boşuna. Reis! Çekil oradan. Ama mermi bitti, cephanem bitti. Şu anda anlık olarak FPS değerim 92-93 seviyesinde ilerliyor arkadaşlar. Arkada düşman vardı. Şunu da vuralım. Uy, headshot yedi. Öl. Adam ölmedi. Suyun altta başka bir güzel görünüyor ya. Tamam, biz buradan ilerleyelim. Ateş ediyor arkamdan. Gel sen buraya. Değerli dostlarım, bir diğer oyunumuz da Fortnite. Hemen sizlere ayarlarımı şöyle bir geleyim göstereyim. 1920x1080'de oynuyoruz. Destansı ayarlardayız. En yüksek ayarlarda. Neyse onu açtım. Evet reis, hazırsak başlayalım. Gelen giden yok. Biri ateş ediyor ama kim? Allah. Ulan.
Hey yavrum benim be. Artist ya. Adam gelmiş bizi indirecek arkadan. Hatta şunu da ver. İç abi. Manyak mı ne ya? Şu silahı beğendim ama şunu alacağım. Şurada bir uçak var. Ona hiç gitmedim. Bir gideyim bakayım ne var ne yok. Etrafı biraz kalabalık evet. Büyük ihtimal şimdi dayak yiyeceğiz. Güzel. Oy. Ama burada bir daha var. Bunlar kim ya böyle? Star Trek. Silahları da değişik bunların ya. Hackleyelim abi. Aa, bu bizden oldu şimdi. Bayağı ilginç yalnız. Oy. Silahları da değişik ha. Şimdi kanka seni vurmak zorundayım. Aa, vuramıyoruz onu. Dronlar geziyor havada. Gitme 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 abi gitme. O ne abi? Ne oluyor lan? Uy, yıldırım mı attık şimdi biz? Bayağı değişmiş. Bu uçağı ben hiç burada görmemiştim. Zobst. Yok oldu uçak. Değerli dostlarım, sıradaki oyunumuzda kontrol. Hemen yine ayarlarımızı şöyle bir göstereyim hızlıca. Options, Display, 1920x1080, Render Resolution'ımız da 1920x1080'de ve high ayarlarda oynuyoruz. Şurada bir medium'umuz var. Burası zaten high'ın üstü yok. High ayarlarda. Ayarlarımız bu şekilde olacak. DLSS'imizi de açalım. Görelim abi. Evet. Şimdi reis. Şu kontrolün sonunu gerçekten çok merak ediyorum. Aha, birileri mi geliyor? Aha. Buralar karışacak vaziyet alın. Allah! Manyak herifler geliyor yanında patlıyor bomba gibi ya. Herif patlamak için yapılmış sanki. Allah'tan hemen bir şeyler çekiyor da. Bir bitin artık ama. Bombacı mülayim gibi geziyorlar ya. Hayır hayır hayır. No. Bittiniz mi? Hala geliyor. Ne yaptık? İninize mi girdik ya? Tamam yeter artık. Güldük eğlendik tamam. Bitti mi? Bitti. Aynen. Şunu da patlayışını çok seviyorum. Şöyle bir değerlerimi göz attığım zaman ekran kartı sıcaklığım 68 derece, işlemci sıcaklığım 88 derecede. Anlık FPS değerim ise 122-123 civarında seyrediyor değerli dostlarım. Ekran kartı kullanım oranım %98, işlemci kullanım oranım %21. Herhangi bir tabii ki darboğaz söz konusu değil. Ya bunu laptoplarda zaten beklemek ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü adamlar zaten bunları test edip gönderiyorlar. Kalkıp da darboğaz yapacak bir laptop hiçbir zaman piyasaya kolay kolay sürülmez. Büyük bir teknik hata olmadığı sürece. Ya ben görmedim. Bilmiyorum siz gördünüz mü? Ben görmedim yani. Yakarım bu gezegeni. Evet.
Nereye geldik abi? George Bush'un ofisine mi geldik? Security room. Ne garip, hiçbir insan yok etrafta. Sadece biz birileriyle çatışıyoruz. Böyle garip garip insanlar var tepelerde. Bunlar memurlar herhalde. Asılı kalmış, yazık. Sevgili arkadaşlar, sıradaki oyunumuzda PUBG. Şöyle hemen yukarıdayken uçaktan atlamadan ayarlarımı sizlere göstereyim. 1920x1080 ultra ayarlarda oynuyoruz. En yüksek ayarlarda bakalım neler alacağız. Şunu söyleyeyim, uçaktayken her zaman söylüyorum. FPS alırsınız çünkü harita yüklenmemiştir. Ama şöyle bir döndüğümüzde haritanın yüklendiğini görürsünüz ve ortalama FPS'lerimizi almaya başlarız. Nereye atlayayım? Bootcamp diyorlar. Atlayalım abi. Oy. Vay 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 vay. Bootcamp dolu dolu. Bizi burada yaşatmazlar abi. Vay yavrum vay. Ben hemen şurada bir hurdacı dükkanına inmem lazım. Abi hemen loot. Acil silah. Lan senin ne işin var burada? Bizi burada yaşatmazlar reis. Bekle beni kanka. Şöyle bir FPS değerlerime baktığımda ise anlık olarak 124 aldığımı görüyorum sevgili arkadaşlar. Bazen değişiyor. 130 oluyor, 120 oluyor. Aa, çatıda biri var. Oh, nasıl ölmedi o? Çatıda çatıda çatıda. Bekleyin abi. Hadi be. Adam buradaymış oğlum ya. Kapıyı açtı az önce ya. Tüh. Bak sen burada bekliyorsun. Ben oradan ateş ettim az önce. Vursana abicim adamı ya. Ya öyle inersin işte. Adam orada işte. Belli. Ve son oyunumuzda çok fazla isteğinizden dolayı ekliyorum arkadaşlar. Valorant'tayız. Yeni bir oyun biliyorsunuz. Riot Games'in. Ben de tabii ki beni de indirdiler az önce oynayamadan. 1920x1080'de oynuyoruz. 144 Hz'deyiz ve grafik kalitemiz de yüksek ayarlarda sevgili arkadaşlar. VSync de kapalı. Şimdi oyuna başlayacağız. 32 saniye kaldı. Şöyle bir değerlerime göz attığım zaman anlık FPS değerim 354, 355. Valorant zaten grafik olarak çok fazla bir grafik istemediğinden dolayı hemen hemen günümüz oyunlarını rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Yapma. Bak işte ya. Orada o yapılır mı ya? Şimdi dağıtmaya geliyorum ortalığı. Evet. Ekran kartı sıcaklığım şu anda 58 derece. İşlemci sıcaklığım 92 derecede şu anda seyrediyor sevgili arkadaşlar. Fanlarımız otomatik modda. Bunu da belirteyim. No. Ya. Ölmedi. Nasıl ölmedi o? Ha, orada. Hadi be. Olmadı bu. Hadi bari sen bizi kurtar. Gelmiyor. 3'e 1 ama biraz zor ya. Öttürürler vallahi. Dostlarım, cihazı birlikte gördük. Tasarımına, inceliğine, performansına ve sıcaklıklarına değindik. Bu dakikaya kadar aklınıza bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlar kısmından bana yazmayı ihmal etmeyin ve merak ettiğiniz cihazlar da varsa onları da lütfen yazın. Biliyorsunuz ki sizin yazdıklarınızı ben ürünleri temin ediyorum ve incelemesini gerçekleştiriyoruz. Ayrıca bize gelen cihazda biliyorsunuz ki 64 GB RAM vardı. Bunu özelleştirebiliyordunuz. İhtiyacınıza göre bilgisayar toplar gibi artık laptoplarda özelleştirebiliyorsunuz. Açıklama kısmında bulunan linkten ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.